Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet'e teorilerimi sunacağım size. Evet, tüm bildiğim şeyleri topladım ve bugün o teorileri size söyleyeceğim. İlk teori videosu olacak Skibidi Toilet'le ilgili. Yani bayağı bakıyorum ama Skibidi Toilet'le ilk teorimiz olacak ve ilk videomuz ve aynı zamanda şimdi Skibidi Toilet'le işleyeceğiz. Bir analiz yapacağız. Ve oradaki gizli detaylara bakacağız. Dikkatlice, herkes dikkatlice baksın. Şimdi buralarda pek bir şey yok. İşte böyle böyle kameramanlar öldürüyorlar tarzında. İşte bak, bakın, bakın, bakın. Bakın, bakın, bakın. Nasıl göstereceğim bilmiyorum ama bakın, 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 bakın. Bakın arkadaşlar, bakın, bakın. Şurada bir asker ölmüş, normal insan. Galiba bu Skibidi Tuvaletler ilk çıktığında herhalde bir ilk ne diyeyim işte beşinci bölümde falan mı? Burada gördüğünüz şey arkadaşlar, ölmüş bir adam, asker. Ve aynı zamanda tek bunu gösterdim ama aynı zamanda işte şurada bir şey vardı. Evet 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 aynen aynen. O arabanın içinde de bir şey var ama şu anda pek gösteremiyorum. Şöyle baksak, evet. Şurada da gördüğünüz gibi bir şey var. Dur onu daha dikkatli gösterebilir miyim bilmiyorum ama şöyle başlatalım. Evet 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 görüyorsunuz. Görüyorsunuz görüyorsunuz. O da ölmüş ve iskelete falan benziyor. Yani bunlar benim tahminim öyle arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Yeni işte iskelet falan olmuş. Burada pek çözeceğimiz bir teori yok dostlarım. Şöyle gidiyor işte. Kol kameraman. Ee, izlediğimiz kameraman bayağı güçlü, onu biliyoruz. Bunu yenemiyor tabii. Şimdi başka nerede teori olabilir? Mesela DaFuq falan var mı? Her bölümde oluyor çünkü DaFuq. Ama onu pek göremiyorum yani bu bölümde. Ve Titan kameraman geliyor. Şimdi burada da pek bir analiz yapabilir miyim bilmiyorum ama etrafta çok bir şey yok. Yani burada Titan Speakerman gücü veriyor. O burada da hatırlarsanız işte buraya bir gönderme yapıyor DaFuq. Hatırlarsanız elli sekizinci bölümde aynı hareketi yapmıştı. Aynısını ve burada da yapıyor. O zaman tabii silahlarıyla yapmıştı. Şimdi ise reaksiyonuyla. Ve evet.
Ve geliyor. D J Tuvalet. D J Tuvalet en son hatırlarsınız altıncı bölümde görmüştük D J Tuvalet'i. Ve burada yine görüyoruz yani. Upgrade etmiş, dört tane lazeri var. Hoparlörü falan var. Ama bir işe yarar mı? Hayır. Bir de boyu da bayağı uzanmış. Bacakları var. Ve burada Astro tuvaletler biliyorsunuz altmışıncı bölümden beri ihanet ettiler Skibidi tuvaletleri. O yüzden Astro tuvaletler zaten çok tehlikeli, tek attı. Yani D J tuvaleti öldürdüler. Şöyle yani çok güçlü. Ve bu gördüğünüz Astro tuvalet arkadaşlar bence hiç görmediğiniz bir Astro tuvalet. E bazıları buna boss Astro tuvalet öyle ama bence bu boss değil. Boss kesinlikle daha büyük ve daha güçlüdür. Ve boss Astro tuvaleti bence yetmişinci bölümün bence yani part iki part üçten oluşuyor yetmişinci bölüm. Bence yetmişinci bölüm en az part üçten oluşacak. Ve aynı zamanda bu Astro tuvaletlerin bossları da bence yetmişinci bölümün sonunda görüyoruz. Ve aşırı güçlü olacak. Titan T-Man'den bile daha büyük. Yani, yani bu bile çok güçlü görünüyor. Çok tehlikeli Astro tuvaletler gerçekten. Ve konuşabiliyorlarmış. Yani burada hepiniz öleceksiniz diyor İngilizce. Yani bence de öyle diyor ve çok tehlikeli. Ve altmışıncı bölümde hatırlarsınız U F O tuvaletle hatırlarsınız U F O tuvaletle Astro tuvaleti görmüştük. Ve aynı zamanda U F O tuvaletle Astro tuvaleti gördüğümüzde U F O tuvalet, Astro tuvalet, yani demek istediğim şey altmışıncı bölümde Jiminy, sahte Jimmy'ni ilk gördüğümüz bölümdü. Hatta şimdi size onu göstereyim. Bakalım bakalım. İşte altmışıncı bölümde profesörü de aynı zamanda ilk gördüğümüz bölümdü. Ve aynı zamanda altmışıncı bölümde ilk gördüğümüz bölümdü. Astro tuvaletler o zaman da ihanet etmişlerdi Skibidi tuvaletlere. Ve altmışıncı bölümde şöyle bir Astro tuvalet görmüştük. İki tane. Burada Fake Jimmy'ni ilk gördüğümüz bölümde bu U F O Astro tuvalet. Ve bilirsiniz de Şurada geliyordu Jim, sahte Jim'ine. İkisi öldürecekti tam da ve bu Astro Toilet sağdaki gördüğünüz. Bu Astro Toilet bir başka Astro Toilet, yani sayıları üç kişi, dört beş kişi falanlar Astro Toiletler bence. Ve bazıları diyor ki aynı Astro Toilet diyorlar. altmış yetmişinci bölümdeki gördüğümüz Astro Toilet. Ama bence aynı değil ve daha güçlü bir Astro Toilet. Ve ya bu upgrade aldı bu Astro Toilet yetmişinci bölümde tekrar karşımıza çıktı. Ya da evet. Şu andaki gördüğümüz Astro Toilet başka bir Astro Toilet ve Astro Toilet'lerin en güçlü ikisi olabilir. Ve yetmişinci bölüme tekrardan geldiğimizde şöyle görüyoruz. Evet. Bu Astro Toilet'in bayağı güçlü olduğunu görüyoruz. Ondan sonra bu böyle ateş ediyor. Bunları böyle oyalıyor. Ve hepiniz öleceksiniz diyor. Ve bence Astro Toilet'in boss'unu çok yakın zamanda göreceğiz. Yani bu da bir şart. Bayağı güçlü olduğunu görüyoruz. Yani Astro Toilet'in burada bayağı güçlü olduğunu görüyoruz. Sinirli. Burada Timon upgrade almışlar farkındaysanız. T V Woman tamam. Speaker Woman. Bıçakları falan gelmiş yine. T V Woman'la pek bir şey değişmemiş. Uçma aleti gelmiş. Bir de Kamera Woman daha fazla. Ateş silahı var. Ve roket atar. Ve burada zaten bölüm bitiyor. Ve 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 bir tane daha sızıntı. Bir tane daha gizli yer. Hani burada kameramanlar feneri açıyor ya. İşte feneri açınca dostlarım. Bakın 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 bakın. Çok iyi bakın. Bak bak bak. Galiba kameramanları görüyoruz. Bak kameraman görünüyor şu sol tarafta. Evet kameraman. Yani bu demek oluyor ki ölen kameramanlar bizi hep özlüyor. O zaman da hatırlarsanız eski bölümlerde kahverengi ceketli kameraman görüyorduk. Ve T V Woman'lar çıktı. O da bizi izliyor galiba. T V Woman'ı falan izliyor diyorlar bazıları. Yani bayağı üzücü. Evet. Ölen kameramanlar bizi zaten orada gidiyor ve burada ya altmış dokuzuncu bölümdeki gördüğümüz Mike Jackson Skibidi Toilet geliyor ya da o altmış sekizinci bölüm Part ikideki gördüğümüz genç bir profesör tuvalet geliyor. O ikisinden biri. Ama bence Michael Jackson olması daha büyük bir şart. Derken burada bölüm bitiyor.
Ve burada bölüm bittikten sonra artık bitiyor. Ve bilirsiniz tabii R G B teori diye bir şey var. R G B teorisinde işte herkesin rengi belli arkadaşlar. Mesela kimin rengi mi belli? R G B teorisinde arkadaşlar herhangi bir kişilerin rengi belli. Mesela diyelim kim olsun? Mesela diyelim dostlarım, R G B teorisinde sarı renk Skibidi tuvaletlere ait. Çünkü hep onlar sarı rengi kullanıyorlar. Yani R G B teorisi de böyle. Sarı renk Skibidi tuvaletlerin, mor renk T V manlerin, açık mavi renk kameramanların, kırmızı ise speakermanlerindir. Ama bazıları da astro tuvaletlerin olduklarını söylüyorlar. Çünkü onların gözleri yeşil. Astro tuvaletlerin gözleri yeşil olduktan. Ve bir de evet, hepinizin bildiği gibi DaFuq Boom'un rengi yeşil. Yani bir de beyazla koyu mavi rengi var. Onu koyu maviye bazıları şey falan diyorlar. Bazı işte birileri bulmuş gizemleri. Koyu mavinin kim olduğunu bulmuşlar. Trafik kafa falan diyorlar. Ama beyaz renkten hala bir eser yok yani. Bunu da size söyleyeyim dedim. Ve önümüzdeki teoride Mail sıfır yedi ile Mail sıfır dokuz teorisi falan olabilir. Yani Mail sıfır yedi, Mail sıfır dokuz falan da gelecek diyorlar. Ayrıyetten gelecek diyorlar. Mail sıfır yedi ile Mail sıfır dokuz teorisi falan da onunla da anlatacağım. Ama artık önümüzdeki teori. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoma beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.